Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Sizleri güzel memleketim Ordu'nun Mesudiye ilçesinde bulunan Merkez Camii'nin bahçesinden selamlıyorum. Bizler 1993 senesinde bu Merkez Camii'de şu gördüğünüz üst taraf erkekler Kur'an kursuydu. Biz orada 7-8 arkadaş birlikte Kur'an öğrenmeye için buraya gelmiştik.
Kişiler kimdi abi?
Yer.
İsimler kimdi?
O isimler kimdi? Kur'an kursu arkadaşlarından bahsediyorsun değil mi Kerem?
Evet, ondan bahsediyorum.
Sayıyorum. Eski dernek başkanımız Ahmet Erdem, bir tanesi bu. Bir tanesi Adem Özkan, derneğimizde şu anda aktif olarak üye çalışıyor. Adem vardı, Bünyamin vardı, Bünyamin Özkan, Savaş Karabulut, Selim Özkan, laflar çınlasın. Şimdi aklıma gelenler onlar, yani aradan 29 yıl geçmiş. Hatıralarım bu kadar yani. Burası bulunduğumuz yerde müftülük vardı. Kur'an kursumuz buradaydı. Yemekhanemiz üst katta. Yatakhanemiz, yemekhanemiz üst katta. Alt tarafta dershanemiz vardı. Abdesthanesi yine aynı şekilde duruyor. Yemeklerimiz ileride yurttan gelirdi. Burada Mesudiye'nin hemen meydanında Mithat Sarısoy diye bir abi vardı. Amcamız vardı. Allah razı olsun. Bundan birkaç yıl öncesinde ben onu Mesudiye'de gördüm, tanıdım. Elini öptüm. Yaşıyorsa Allah uzun uzun ömürler nasip eylesin inşallah. Bizlere şey veriyordu. Kıyafet veriyordu Kerem. Mağazasından bizi giydiriyordu.
Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun.
Bizi giydiriyordu. Ama nasip olmadı. Yani Mesudiye'mizde burada okuduk ama bu 7-8 arkadaşlar, saydığım arkadaşlardan hiçbiri okuyup da bir yere gelemedik. Ama benim de bu Mesudiye'de, bu Kur'an kursunda, bu camide evet elbette anılarım var. Aşağı yukarı en az 5 veya 6 ay ben burada eğitim gördüm. Bildiğim bilgilerin çoğunu da burada öğrenmişimdir. Arkadaşlar şimdilik size buradan veda edelim. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.